Yud'avne ila kitabillah. Cenab-ı Allah'ın kitabına davet olunuyor bunlar. Bu Allah'tan indirilen kitap. Kendilerine dinin ne olduğunu açıklayan, dünya hayatında vazifelerinin ne olduğunu açıklayan bir kitap. Hayat tarzını, yaşama biçimini gösteriyor onlara. Nasıl mutlu olacaklarını öğretiyor. Hem bu dünyada hem ahirette. لِيَحْكُمَ بَيْنَهُمْ, aralarında bu kitaplarla hüküm versinler diye. Yani Cenab-ı Allah kitabı niye gönderiyor? Okunsun, öğrenilsin, anlaşılsın ve buna göre yaşansın diye gönderiyor. Buna göre iman edilsin, inanç buna göre, ibadetler buna göre, sosyal hayattaki düzenleme buna göre, evlilik buna göre olsun, boşanma olursa buna göre olsun, ticaret olursa buna göre olsun, ziraat olursa, sanat olursa buna göre olsun, işçilik, memurluk buna göre olsun, devlet yönetimi, dahiliye, hariciye, düşmanlarla savaş nasıl olacak, barış nasıl kurulacak, bütün bunların hepsini bu kitap öğretiyor ve böyle olmasını istiyor. Öyle canınız isterse bu kitabı uyun, canınız isterse uymayın da demiyor. Mecbur uyacaksınız diyor, İman etmişseniz, Müslümansanız. E ne yapıyor bunlar? Sümme sonra yetevella ferikun minhum, onlardan bir fırka tevelli ediyor, yüz çeviriyor. Allah'ın kitabını görmezlikten geliyorlar, duymazlıktan geliyorlar, bilmezlikten geliyorlar. Ve hum muridun, yüz çevirmişler. Kitaptan yüz çeviriyorlar. Allah'ın dininden yüz çeviriyorlar. Allah'ın emir, yasak, helal, haram kanunlarından, şeriatından yüz çeviriyorlar. Ne diyorlar? Eh, biz kendi kafamıza göre bir hayat yaşarız. Adına da laiklik diyorlar, seküler diyorlar, beşeri hukuk diyorlar veya adını başka şekilde koyuyorlar. Komünizm diyorlar, liberalizm diyorlar, kapitalizm diyorlar, faşizm diyorlar, karma ekonomi diyorlar, bir şeyler diyorlar. Toptan da bunun adına da iyi bir şeymiş gibi modern hayat diyorlar, aydınlanma diyorlar. Ne derlerse desinler, çok da önemli değil. Ne yapıyorlar? Allah'ın kitabını bildikleri halde yüz çeviriyorlar.
Tevelli ediyorlar. Kim bunlar? Kendilerine kitaptan nasip verilenler. Yahudiler ve Hristiyanlar. Ve biz geçen hafta benzer bir ayetleri, bu ayetlerle beraber arkada bir ayet daha var okurken dayanamamış, duygulanmıştık. Ve Peygamberimizin bir hadis-i şerifini hatırlatmıştık. <clears throat> Ben size dedim ki şimdi, kim bunlar? Sonra da nasıl cevap verdik? Bunlar Yahudiler ve Hristiyanlar. Niye? Çünkü bunlara kitap verilmiş. Yahudilere Tevrat, Hristiyanlara İncil verilmiş. Sonra ne yapmışlar? Tevelli etmişler, yüz çevirmişler. Kitaba göre yaşamamışlar. Onu arkalarına atmışlar. Allah Celle Celaluhu bu yüzden onları cehennemde yakacağını söylüyor. Demek ki sorduklarımı tekrar soruyorum. Adamlar Allah'a inanıyorlar. Evet. Ahirete inanıyorlar. Evet. Ellerinde bir kitap var, kutsal kitap. Ona da iman ediyorlar. Evet. Sonra buyur bunu, gel bunu aranızdaki meselelerde bunu, bunu hükmet denildiği zaman yüz çeviriyor. Kim bunlar? Yahudiler ve Hristiyanlar. Sadece onlar mı? Gelelim zurnanın zıt dediği yere. Bugün Müslümanların elinde bir kitap var mı? Var. Allah gönderdi mi bu kitabı? Evet. Bir Müslüman bunu inkar edebilir mi? Hayır. Niçin indirilmiş bu kitap? Yud'avne ila kitabillah. Allah'ın kitabına bizler de davet olunuyoruz. Liyahkume beynehum. Aralarındaki meseleleri bununla çözsünler, hüküm versinler diye. Yahudi ve Hristiyanlar kendi kitaplarından yüz çevirdikleri için sümme yetevella minhum ferik sümme yetevella ferikun minhum ve hum muridun, sırtlarını döndüler, yüz çevirdikleri için kafir oldular. Aynı soruyu soralım. Sizin Allah'ın yanında özel bir anlaşmanız var mı? Müslümanlar.
Allah'la konuştunuz mu? Bir senet imzaladınız mı? Biz ne yaparsak yapma, yapalım, sizi cehennemde yakmayacağım diye. Bu adamlar diyor ki bizim böyle bir elimizde belgemiz var diyor. Dinimiz böyle. İftira etmiş, uydurmuş, ona da inanmışlar. Çarşı başında bir yalan söyledim diyor adam, sokak başında kendim inandım diyor. Öyle olmuş. Peki bunlar böyle diyor. Bunlar kurtuldular. Ahirette cehennemde Allah yakmayacak. Dünyada da Birleşmiş Milletleri kurmuşlar. Dünyada da yakmıyorlar bunları, azap vermiyor, cezalarını vermiyorlar. Peki siz Müslümanlar Allah'a inandık diyorsunuz. Peygambere inandık diyorsunuz. Bu Allah'ın kitabı diyorsunuz. Fakat bugün sizin aranızdaki meseleleri çözen kitap Allah'ın kitabı Kur'an mı?